Merhaba. Mutfak sanatlarının o profesyonel görünen dünyasına e, beraber bir kapı aralamaya hazır mısın? Bugün işte o şeflerin sırrı gibi duran temel tekniklerin aslında ne kadar hani ulaşılabilir olduğunu konuşacağız. Amacımız basit, sana bu işin özünü, en kritik noktalarını aktarmak.
Aynen öyle.
Yani ön hazırlık, o havalı görünen kesim teknikleri, farklı pişirme yöntemleri, hani hep duyduğun ama belki tam olarak neydi bu ya dediğin şeyler.
Hı hı.
Mutfak hem sanat hem bilim diyoruz ya hep. İşte bugün o ikisi nasıl buluşuyor ona bir bakacağız. Hadi başlayalım mı o zaman?
Başlayalım.
İlk adım, her şeyin başı, mise en place. Nedir bu sihirli kelime gibi duran şey?
Sihirli ama aslında çok mantıklı bir şey. Fransızca her şey yerli yerinde demek. Yani e, pişirmeye başlamadan önce tüm malzemelerin yıkanmış, doğranmış, ölçülmüş olması, bütün aletlerin de hazır, temiz, elinin altında olması durumu.
Anladım.
Bu sadece hız kazandırmıyor sana, aynı zamanda hata yapma riskini de yani inanılmaz azaltıyor. Düşünsene, ocakta bir şey pişiyor, tam o sırada eyvah soğan doğramayı unuttum paniği. İşte onu yaşamıyorsun.
Kesinlikle. O panik anını yani hepimiz yaşamışızdır mutfakta bir noktada. Peki e, bu hazırlık sadece malzemeyle mi ilgili yoksa araç gereç, temizlik falan onlar da işin içinde mi?
Olmaz mı? Hem de nasıl? Temizlik ve düzen zaten anahtar kelimeler. Özellikle hijyen çok çok önemli. Hani şu çapraz bulaşma dediğimiz olay var ya, mesela çiğ etten sebzeye bakteri geçmesi durumu. Bunu önlemek kritik.
Evet evet.
Profesyonel mutfaklarda bunun için farklı renk kodlu kesme tahtaları kullanılır hep. İşte kırmızı ete kırmızı, sebzeye yeşil gibi. Ama evde bile en azından çiğ et için ayrı bir tahta ayırmak gerçekten çok fark yaratır.
Çok mantıklı.
Bir de şu gastronorm kaplar var, bilir misin? Onlar da standart ölçüleriyle mutfakta müthiş bir düzen sağlarlar. Buzdolabından fırına her yere uyarlar. Verimlilik işte bu.
Anladım, yani hazırlık tamam, her şey yerli yerinde, mis gibi. Sıra geldi aşçının en yakın arkadaşlarına, yani bıçaklara. İyi bir bıçak cidden fark yaratıyor, değil mi?
Hem de nasıl? Kör bıçak hem tehlikelidir biliyorsun, hem de işi acayip zorlaştırır. Şef bıçağı, soyma bıçağı, bir de ekmek bıçağı. Bunlar en temel olanlar aslında. Ama daha önemlisi ne biliyor musun? Bıçağı doğru kullanmak ve doğru doğrama tekniğini bilmek.
Peki neden bu kadar farklı teknik var? Yani doğrama şekli neyi değiştiriyor ki?
İşte orası çok kritik. Çünkü doğrama şekli e, malzemenin pişme süresini, sonra dokusunu, hatta sunumunu tamamen değiştiriyor.
Mesela o meşhur jülyen doğrama. Kibrit çöpü gibi incecik. Neden öyle doğruyoruz da atıyorum küp küp yapmıyoruz onu?
Güzel soru.
Şimdi julienne, hani o ince uzun şeritler veya chiffonade, yapraklı sebzeleri incecik kıyma tekniği gibi teknikler daha çok salatalarda ya da hızlı pişen sote yemeklerinde tercih ediliyor. Neden? Çünkü hem şık duruyor hem de çok çabuk pişiyor o şekilde.
Hı hı.
Brunoise dediğimiz o çok minik küpler ise soslara veya garnitürlere böyle incecik bir doku katmak için ideal. Biraz daha büyük küpler, yani masedoan, sebze yemeklerinde, çorbalarda falan daha belirgin bir tat ve doku bırakıyor. Anlatabildim mi? Yani her kesimin bir amacı, bir mantığı var.
Harika. İşin mantığını anlayınca teknikler daha bir yerine oturuyor gerçekten. Peki, gelelim pişirmeye. Isıyı yiyeceğe aktarıyoruz, tamam. Ama neden bu kadar farklı yöntem var? Hepsi ısıtmıyor mu sonuçta yani?
Isıtıyor tabii ama nasıl ısıttığı çok şeyi değiştiriyor aslında. Üç tane temel ısı aktarım yolu var. Birincisi iletim, yani tava gibi doğrudan temasla ısı geçişi. İkincisi taşınım, fırındaki sıcak hava veya işte kaynayan suyun hareketiyle olan. Üçüncüsü de ışınım, ızgara veya mikrodalga gibi düşün.
Tamam.
Ama pişirme dediğin sadece yemeği ısıtmak değil ki. Aynı zamanda e, mikropları öldürerek güvenli hale getirmek, genelde iç ısının altmış üç yetmiş beş dereceye ulaşması hedeflenir bunun için. Sindirimi kolaylaştırmak ve tabii ki en önemlisi lezzeti, dokuyu, kokuyu geliştirmek demek. O bayıldığımız esmerleşme var ya, Maillard reaksiyonu dediğimiz veya karamelize tatlar, işte hep bu süreçte oluşuyor.
Peki şu yöntemler, haşlama, kızartma, fırınlama, bunların arasındaki temel fark ne o zaman? Neye göre ayrılıyorlar?
En temel ayrım ısıyı neyin taşıdığı aslında. Su mu taşıyor, hava mı yoksa yağ mı? Bak suda pişirme yöntemlerinde haşlama, poşe, buharda pişirme gibi su veya buhar kullanılıyor ve sıcaklık kontrolü daha hassas yapılabiliyor. Mesela poşe yetmiş bir seksen iki derece arası çok nazik bir pişirme sağlıyor. Balık gibi hassas ürünler için birebir.
Hmm.
Kuru ısıda pişirme dediğimizde ise fırınlama, ızgara, soteleme, kızartma gibi sıcak hava veya yağ ile daha yüksek sıcaklıklarda çalışıyoruz genelde. Bu da genellikle o güzel kızarmış dış yüzeyi ve farklı lezzetleri getiriyor beraberinde.
Anladım. Soteleme ile kızartma arasındaki fark ne peki? İkisi de yağda değil mi?
Evet ama soteleme az yağda, yüksek ısıda ve hızlıca yapılır. Kızartma ise bol kızgın yağda, yiyeceğin tamamen yağ batırılmasıyla olur genelde. Fark orada.
Tamamdır. Bir de son zamanlarda sıkça duyduğumuz sous vide var. Hani vakumda pişirme. O nasıl bir fark yaratıyor peki?
Sous vide, yani su banyosunda, vakumda pişirme aslında çok hassas bir sıcaklık kontrolü sağlıyor.
Genellikle elli yedi ile seksen beş derece arasında oluyor bu sıcaklık. Yiyecek vakumlu poşette, kendi suyuyla ve tam istediğin sıcaklıkta piştiği için yani inanılmaz sulu kalıyor ve lezzet kaybı da minimum oluyor. Özellikle etlerde ve bazı sebzelerde farkı hemen hissedersin.
Çok ilginç gerçekten. Peki bütün bu mise en place, julienne, sote, bain marie, hani şu sıcak su banyosu, bouquet garni, o baharat demeti, bu terimler de işin tuzu biberi sanırım. Neden bu kadar çok Fransızca terim var mutfakta? Biraz kafa karıştırıcı olabiliyor bazen.
Evet, doğru. Şöyle ki Fransız mutfağının klasikleşmiş teknikleri ve köklü eğitim sistemi sayesinde bu terimler zamanla uluslararası mutfak diline yerleşmiş. Bu ortak dil aslında dünyanın dört bir yanındaki şeflerin aynı teknikten bahsettiğinden emin olmasını sağlıyor. Bir nevi evrensel bir alfabe gibi düşünebilirsin bunu. İletişimi kolaylaştırıyor.
Çok mantıklıymış aslında. Özetle anladığım kadarıyla iyi bir yemek sadece iyi bir tarifle olmuyor. Doğru hazırlık, doğru kesim ve doğru pişirme tekniği, bunların hepsi bir araya gelince ortaya çıkıyor o lezzet.
Kesinlikle öyle.
Ve bu temelleri bilmek sana aslında tarifin ötesine geçip biraz daha yaratıcılığını kullanma özgürlüğü veriyor, değil mi?
Tam üstüne bastın. İşin nedenini anladığında nasılını çok daha bilinçli ve etkili şekilde yapabiliyorsun. Bu da sonuçta ortaya çıkan yemeğin lezzetini ve kalitesini doğrudan etkiliyor tabii.
Peki tüm bunları konuştuktan sonra sana bir soru. Kendi mutfağında belki hep aynı şekilde yaptığın basit bir yemek vardır. Onu bugün konuştuklarımızdan yola çıkarak farklı bir kesim tekniğiyle ya da farklı bir pişirme yöntemiyle denemeye ne dersin? Belki sadece bir havucu jülyen doğramak bile sandığından daha fazla keyif verir ya da yemeğe bakışını değiştirir. Şöyle bir düşünmeye değer bence. Bu keyifli mutfak sohbeti için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.